Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Roblox'a nasıl gireceğinizi göstereceğim. Özel bakın şimdi. Roblox'a VPN'siz giremezsiniz. Çok zor. Bakın benim şu anda VPN'im aktif değil. Görüyorsunuz. Hemen Roblox'a girelim. Belki girer, bilmiyorum, daha önce VPN şey ya ama yok, girmez ya. Evet, gördüğünüz gibi. Bağlantım çok iyi. Bağlantı hatası. İletişim kurulamıyor. Lütfen internet bağlantını kontrol et. Tekrar dene diyorum. Olmayacak. Neyse. Evet. İndireceğiniz VPN Proton VPN. Google'a direkt şöyle yazdığınızda çıkıyor. Evet. Gördüğünüz gibi yorumlarına baktım. Yorumlardan dolayı indirdim. Hele ki şu yorumdan dolayı. Bir açalım. Size göstereyim. Bağlan. Bir daha bağlan dedim. Evet. Korundu artık. Korunulmuyorsunuz yazıyordu. Şimdi korunmuş. Şimdi tekrardan Roblox'a girelim. Lan. Nasıl küfrederim yalnız. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Gördüğünüz gibi Roblox'a girdim. Oyuna da girerim isterseniz. Yani şöyle bir sizlerle birlikte bir dakika. Videolar gelecek. Bugünlük 2 video atacağım sadece. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.